Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki bir soğuk hava dalgası beklentimiz vardı. Bugün itibariyle tamamen netleşti. Gelin şimdi bu videoda size detayları aktarayım. Kıyılara kar yağacak mı? Hangi bölgeler daha fazla kar alacak? Onu konuşalım. Arkadaşlar, bu soğuk hava dalgası üst seviye alçağı karakterli bir soğuk hava dalgasıydı. Önceki videoyu izleyenler bilir. Bu soğumayı iki farklı şekilde veren çıktılar vardı. Bu çıktılardan biri Amerika modeliydi, diğeri Avrupa modeliydi. Amerika modeli diyordu ki on üç Ocak tarihinde bu üst seviye alçağı karakterli soğuk hava dalgası Orta Karadeniz ve Marmara bölgesinden giriş yapacak, tüm kıyı şeridine yaklaşık yirmi santim kar bırakacak. Fakat Avrupa modeli diyordu ki hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Sadece kıyılarda karla karışık yağmur olacak. Diğer bölgelerde orta şiddette kar bekleniyor. Soğuk hava dalgası Kafkaslara doğru gidecek. Bu şekilde iki farklı çıktı vardı. Soğuk senaryo. Yani biri diyor ki kar gelecek, diğeri diyor ki hayır, ancak karla karışık yağmur olur. Peki kim kazandı? Kimin kazandığını bu üst seviye alçağını Orta Karadeniz ve Marmara bölgesine doğru sokan ve kıyılara kar veren Amerika modelinin şimdiki güncellemesini inceleyerek kimin haklı çıktığına karar verelim. Burada ben hazırladım yine on üç Ocak tarihinde soğuk hava dalgası üstte biliyorsunuz üst seviye alçağı karakterliydi. Yani denizden gelme olasılığı yüksek olan bir dalgaydı. Burada henüz ülkemize giriş yapmıyor. Sadece kırıntıları bizim ülkemizde etkisini göstermiş. on dört Ocak tarihine geçtiğimizde bakın iyice doğulamış. Karadeniz'e inmeden biraz daha üç yüz kilometre doğuda kendini göstererek maalesef bizden uzaklaştığını görüyoruz. E hani Orta Karadeniz ve Marmara'dan girecekti? İşte arkadaşlar size defaatle söyledim. Avrupa modelinin çözünürlüğü daha yüksek olduğu için o haklı çıkacaktır dedim ve maalesef Amerika modeli de Avrupa modeline uyum sağladı. Böylelikle on iki Ocak ile on beş Ocak tarihleri arasında tüm Karadeniz kıyı şeridinde karla karışık yağmur, lokal olarak kar yağışı görülebilir. Fakat ekstrem bir olay söz konusu değil. Yok işte tipi yağmış, yok yoğun kar nedeniyle yol kapanmış gibi söylemler, haberler duymama olasılığımız çok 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 yüksek. Ancak böyle çarşamba gecesi, perşembe sabahına doğru İstanbul'un Anadolu yakasında bir deniz etkisi kar yağışı bandı yakalanabilir. Kar yağışı bandı deriz biz ona. O da arabaların üstünü belki kar yağışıyla süsleyebilir. Yani bir iki santimlik örtü yapabilir. Onun dışında bir beklentimiz yok. Bursa'da, Zonguldak'ta, Bartın'da, Samsun'da çok aman aman bir kar yağışı beklemiyorum. Keza Çanakkale'de, Ege'nin kıyı şeridinde soğuk hava dalgasının etkisi görülmeyecek. Yani çok fazla konuşmaya değecek bir atak değil arkadaşlar. Böyle yok yarım metre yağacak. Bakın şu an İstanbul'da Büyük Çamlıca'da dahi kar yok yani. Ancak burada dediğim gibi gece ve sabah saatlerine doğru deniz etkisi kar yağışıyla ufak bir beyazlama olabilir. Onun dışında bir beklentiye girmeyin. Orta ve Doğu Karadeniz için özellikle yüz rakım üstü yerleşkelerde kar olabilir, saf kar. yüz rakım altı yerleşkelerde, yani kıyı şeridinde, denize yakın yerlerde karla karışık yağmur bekliyorum. Samsun'la Rize arasında lokal olarak bir iki santimlik kar yağan yerler olacaktır kıyı şeridi için. Yükseklerde yüzde doksan beş olasılıkla beş on santimlik kar kalınlıkları ölçülür. Hatta mahallelerde dahil kar tatilleri olabilir. Burada şöyle bir ayrım yapalım. Orta Karadeniz'de yoğun kar yüz rakım üstünde, Doğu Karadeniz'de yoğun kar yüz elli rakım üstünde kendini gösterebilir. Onun dışında Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da da yarın ve sonraki günde yoğun kar bekleniyor. Peki on altı Ocak'tan sonra tekrardan bir soğuk hava dalgası ihtimali var mı? Evet var. Kutuplardan inen bir soğuk hava dalgası şu an yine modellerde kendini göstermekte. Fakat yine böyle sadece kırıntısı bize geliyor. Bunun güçlenme ihtimali var. Yine beklentiyi siz çok tutmayın. Her an her şey olabiliyor. Geçtiğimiz günlerde Marmara'ya yirmi santim kar yağıyordu. Şimdi havada kar yok. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Sonraki videoda görüşmek üzere.